Merhaba arkadaşlar, ben Orhan Bahar. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün günlerden 3 Haziran. Badem bahçemize geldim. Fakat bademler çok kötü durumda arkadaşlar. Çünkü Nisan ayında yağması gereken yağmurlarımız yağmadığı için şu anda çekirdekten yetişen bahçemizde bir kısmında soğuk vurmuştu. Soğuk vurmayanlarda bile şu anda bahçemde bir tane badem bulamadım. Hiç meyvem yok. Dediğim gibi Nisan ayındaki yağmurlar yağmadığı için bütün tutanları da dökmüş. Ağaçlar kendisi kurumasa inşallah. Yani şu anda 2 hafta daha yağmur yağmazsa ağaçlarımızın işi çok zor. Burası benim çekirdekten yetiştirdiğim ceviz ve badem bahçesi. Cevizler bademlerden sonra uyandıkları için şu anda pek susuzluk gibi bir belirtisi yok ama bademlerde susuzluk var. Hem de bütün meyvelerini dökmüş durumda. Şunları, fisilleri keselim. Bu sene bahçemizden bir tane bile meyve alamayacağız. Benim normal Ferragnese Ferraduel bahçem de yine aynı şekilde. Toplamda bahçemde geçen yıl 700 kilonun üstünde meyve almama rağmen bu sene herhalde bir 20 kilo meyve anca olur. Bu da Allah'tan gelen arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bahçem susuz olduğu için meyvelerini tutanların hepsi, az önce gittim, canım da sıkıldı zaten. Hepsi dökmüş. Ama biz bahçemizi yine aynı üzerinde meyvesi varmış gibi bakımını yapacağım. En azından gelecek yıl artık eğer meyve tutarsa onları kurtarmış oluruz. Şurada kökten yaptığım bir tane aşım vardı, hatırlayanlar vardır. Şu anda aşımızın boyu bu şekilde. Çok güzel bir gelişim sağlamış. Bu Bertin arkadaşlar. Bunu Bertin aşıladım. Çok güzel gelişmiş. Biraz daha gitsin. Çok fazla kesmek istemiyorum. Sadece köklerini temizleyeyim. Şu şekilde kökten çıkanlar var. Onları alalım. Size birazdan cevizlerimi göstereyim ben. Oy oy. Bahçe sürülmedi bile. Çok kuruydu. Süremedik bile. Traktör giremedi bile şeyleri. Çapası falan. Şimdi arkadaşlar şu ağacım benim Fernor. Bu ağaç bayağı yaşlı bir ağaç ama suyu olmadığı için fazla büyüyemedi ama şöyle şekilde meyvelerini verir. Meyveler olgunlaştığı zaman da sağ olsun sincaplar yer.
Şu gövdesi birazcık çıplak. Ona gitmeden bir beyaz kireç süreyim yanmasın. Şu şekilde arkadaş. Meyvesi var. Bayağı bir 15-20 kadar meyve yapmış. Ama dediğim gibi yapsan olacak. Su olmadıktan sonra hepsi gelişemeyecek, kuruyacak, dökülecek. Yani susuz badem bahçesi bir nebze olabiliyor da ceviz bahçesi olamıyor. Maalesef biz bunu yaşayarak öğrendik. Burada yaptığım bu köyde ceviz bahçelerinin ilk kuranlar olduğum için maalesef bütün acı tecrübeleri ben kendim edinerek öğreniyorum. Daha öncesinden birisi yapmış olsaydı sorar öğrenirdim. Suyu olmadığınca ceviz olmuyormuş. Bu da arkadaşlar ronde. Bunu ben aşılamıştım. Ronde hatta erkek çiçek gözlerini bile yeni döktü. Şu şekilde daha çiçek gözleri bile vardı yani üzerinde dökülmüş. Ama çok güzel meyve tutum var. Ronde'ye ben hayranımdır eskiden beri. Çok severim. Meyve konusunda en azından benim bölgemde burasında ronde çok şahane iş yapıyor. Bu şekilde. Ama arkadaşlar Nisan aylarında yağması gereken yağmurlarımız bak Haziran oldu daha hala yağmadı. Böyle giderse bu işler çok zor. Herhalde. Zaten geçen yıl bu bahçeden bir tane bile ceviz yemedim. Sincap arkadaşlara bağışladık. <laughs> Şurada benim bir aşım vardı. Böyle ne kurudu ne gelişti. Bu şekilde kaldı. Geçen yıl bunun meyvesi vardı 3-4 kadar. Bu sene sürgüne gidecek sanırım. Meyveyi dökmüş. Şurada bir iki tane chandler var aşıladığım. Onlarda da 3-5 meyvesi var fakat susuz olunca hiçbir anlamı yok. Arkadaşlar ben buraya suyuna da baktım. 200 metreden falan ya çıkar ya çıkmaz diyorlar. 200 metre kadar petrol mü çıkartacağız biz arkadaşlar? 200 metre nedir? O da garanti ol. Hadi garanti olsa bir nebze daha da. Adamlar garanti de vermiyor. Ya çıkar ya çıkmaz diyorlar. 200 metrede az bir şey değil. Arkadaşlar şurada bir chandler'ım vardı. Hatta bunu çapa yaraladı. Şurada aşı yerinden bir hasar oluştu. Ben onu şuradan kestim tepesinden. Bütün dallarını temizledim. Şu anda tamamen sürgüne gidecek. Kendini kurtardı yani bu da. İşte bizim yağmur bulutlarımız şuradan gelir arkadaşlar. Şuradan gelir. 3-5 tane bulut var gibi ama onlar da yağacak gibi değil.
Ovamızda daha ekinlerimiz ikişer karış. Bu şekilde giderse biçilme durumu zor. Şu şekilde ovamız. Şu anda yeşil ama çok susuz. Buraya yağmur yağarsa coşar buralar. Şunlar, bu cevizlerden de bir şey anlamadım. Soğuk vuruyor. Ondan sonra tekrardan filizliyorlar. Onlar çiçek gözü oluşturmuyor artık. Bu şekilde kurusak mı, olsak mı ara yerde beni uğraştırıyorlar. Bunları aşıladım ben. Aşılarım da gelişmiyor su olmadığı için. Şimdi ben bu ağacı 13-14 yaşına gelmiş ağaç şu. Onu kessem bir daha bu kadar ya boy atabilir ya atamaz. Artık yıllar geçtikçe kuraklık daha da belirginleşti. Ağacı büyütmek zor. Ama suyum olsaydı burasına cevizden başka hiçbir şey yapmazdım. Buranın cevizi gibi harika ceviz yok. Çok güzel ceviz olur ama işte suyumuz yok arkadaşlar. Ovada her yer sera oldu. Az önce şeye gittim. Diğer badem bahçesine. Keyfim çok kaçtı. Bahçe <laughs> adeta kaçarcasına olacak, uzaklaştım. Su yok. Hadi madem bu sene meyve yok, aç bari gezmeyelim. Yemem bari yiyeyim ben birazdan gideyim de.